Kadim Yaşam'dan sevgilerle olduğun yerde kulağım bende. İşte başlıyor dinlence. Bu bölümde Profesör Doktor Mehmet Zihni Sungur'un Aşk, Evlilik ve Sadakatsizlik isimli kitabından bir bölümü derledim. Kitabın tamamında mesleki tecrübelerinden edinilmiş çok önemli bilgileri aktarıyor. Bölümün içeriğinde aşk, sevgi ve bağlılık kavramlarını içeren bazı pasajları seslendiriyorum. Senin aşkın sakinleşip dinginleşti mi hiç? Yalnızca ateşli, yorucu, tutkulu duygularla mı yetindin yoksa sen? Düşünmekten, bakışmaktan, sevişmekten yorulmadığın ve güneş doğana kadar dans ettiğin aşklar mı yaşadın yalnızca? Unutma, aşk sadece bir bakışta doğabilir, ancak yalnızca şefkat ve sevgiyle olgunlaşır. İki kişi birbirine aşık olduğunda tutku en üst düzeyde, kalplerse ateş üstündedir. Ama eninde sonunda küllenir ateş. Dur, endişelenme. Küllenen ateş, yakıcı ateşten daha cömerttir çoğu kez. Bizi yakmadan da ısıtabildiği için belki de. Ve senin sevgin küllenen ateşle birlikte devam ediyorsa eğer, dinginleşen her şey gibi derinleşecektir de elbette. Sen hiç beraberliklerinin 50. yılını kutlayan bir çiftin kutlamasına katıldın mı? Ben katıldım. Sana anlatayım. İnanmayacaksın ama birlikte inanılmaz eğleniyorlardı. Çift çok sevdiğim bir dostumun arkadaşlarıydı. Belki de dostum benim evliliklerle ilgili karamsarlığımı azaltmak ve mutlu çiftler de olduğunu göstermek için getirmişti beni bu kutlamaya. Gecenin ilerleyen saatlerinde kendimi 50. yılını kutlayan o muhteşem kadının yanında buldum. Benim psikiyatr olduğumu biliyordu. Ona uzun bir ilişkiyi böylesine coşkuyla sürdürebilen çiftlere olan hayranlığımı belirttikten sonra bir çift terapisti olarak bunu nasıl becerebildiğini merak ettiğimi söyledim. Öyle ya, beraberliklerin 50. yıl dönümünü kutlayan çiftlerin ayakta alkışlanması gereken bir zaman diliminde yaşıyoruz. Bana 5 erkekle evlendiğini söyledi. Şaşırdım ve yani bu eşinizden önce 4 kocanız olduğunu mu söylüyorsunuz diye sordum. Bir kahkaha attı ve hayır dedi. Evlendiğim erkekler hep aynı soyadını taşıyorlardı. Ben onun 5 ayrı halini sevdim diyerek devam etti. İlk aşık olduğum adam genç, yakışıklı, hırslı ve eğlenceliydi. Bu adamı inanılmaz bir coşkuyla sevdim. Daha sonra ikinci adam ortaya çıktı. Bu adam işkolikti. Bu işkolik adamı sevmekte başlangıçta çok zorlandım. Ancak biraz gayretle onu da sevdim.
Daha sonra günümüzde orta yaş krizi denilen bir dönemden geçti. Doğrusu zor bir dönemdi. Ancak bu süreçten geçen adamı da sevebildim. Sonra emekli oldu. Başlangıçta sarsıldı ama sonunda kendini buldu. O kocayı da sevmeyi öğrendim. Şimdi bu tarafa doğru gelen adama bak. O artık cildi sarkmış yaşlı bir adam. Bir zamanlar coşkuyla deliler gibi aşık olduğum o yakışıklı adam asla değil. Ama ben bu 5 adamı da çok seviyorum. Belki eskisi gibi coşkuyla, deliler gibi değil. Ama çok daha derin ve dingin bir sevgiyle. İşte sır bu. 5 kocayı da sevebilmeyi öğrenmek. Şimdi sırrı sen de öğrendin. Ateşi de, közü de, külü de sevebilmeyi öğrenmek. Derin ve dingin. Değişim kaçınılmazdır. Önemli olan değişim süreçleri içinden geçen o yeni insanı keşfetmek, kabul etmek ve farkındalıkla sevebilmektir. Birlikteliğinde öyle sev ki, birliktelik uzun süren bir şölene dönüşsün. Hatta sevilen de senden sevmeyi öğrenebilsin. Tek başınalığın keyfine varabildiysen, birlikteliğin de tadına varırsın. Birlikteliğin tek başınalığa zaferi seni asla üzmesin. Bu insan olmayı becerebilmenden kaynaklanır. Dağ olabilmen için çevrende vadiler olmalıdır. Çünkü vadiler olmadan dağ olamazsın. Sıradan ancak onurlu bir ölümlü olmak, yaşamı tüm boyutlarıyla kabullenmek ve benimsemekle gerçekleşir. Jean-Paul Sartre, cehennem başkalarıdır der. Senden isteneni reddeder. Unutma, yaşam yalnızca sana verilen bir şey değil, aynı zamanda senden istenen bir şeydir de. Tek başınalığı öğrenebilirsen bir başkası cehennemin olamaz. Sevgi sana bir yandan sınırsız bir bireysellik sunarken, diğer yandan gerektiğinde iki bedende tek ruh olabilmeyi öğretir. Aşk aşırı değer verilen bir yaşantıdır. Sen de ben de aşık olmak isteriz. Ancak aşk kimyasal bir bağımlılık gibi kendi içinde kendini yok edebilir. İhtiyaçlarımızı giderdiği müddetçe harikadır. Ama bir süre sonra aşk ihtiyaçlarımızı gidermekte yetersiz kalır. Tıpkı aynı dozda alınan alkol ya da bağımlılık yapıcı maddenin bir süre sonra ihtiyaçları karşılamakta yetersiz kalması gibi. Aşk başka birinin sana hissettirebildiklerini sevmektir. İşte bu nedenle aşk yapış yapış ya da etle tırnak kavramında yaşanır. Halil Cibran, beraberliklerinizde boşluklar olsun. Aranıza cennetin rüzgarları girebilsin der. Bağlı olmakla bağımlı olmak arasındaki fark ancak bu kadar güzel dile getirilebilir. Bağımlılık her zaman hayal kırıklıklarıyla sonuçlanır. Sevgide hayal kırıklığından söz etmek zordur. Çünkü sevgide bir beklenti yoktur. İhtiyaçları karşılamaya yönelik çeşitli talep ve beklentiler henüz olgunlaşmamış aşkın özellikleridir.
Gerçek aşk farkındalık içeren bir sevgiyle sağlanır. Farkındalık, senin dünyanda olup bitenle ötekinin dünyasında olup biteni birbirinden ayırt edebilmeyi gerektirir. Bu anlamda sevgi, sevilenin hissettirebildiğinden bağımsız yaşanan bir duygudur. Özgürdür ve iki kişilik olması tercih edilse de mutlaka iki kişilik olması gerekmez. Aşkın olgunlaşması ya da gerçekleşerek sevgiye dönüşmesi için koşullu türden sevgiden uzaklaşmak gerekir. Çünkü bu karşılık bekleyen türden bir sevgidir. Özetle bu tür aşk, eğer benim beklentilerimi karşılarsan seni sevmeye devam edebilirim demektedir. Nedeni ve biçimi bağlamında oldukça bencildir. Eğer türünden pek de farklı olmayan çünkü türünde sevgide sevilen, bir şeyler yaptığı ya da bir şeyler olduğu için sevilir. Bu türden sevgi ipotekli bir sevgidir. Seveni ve özellikle sevileni baskı altına alır. Seven bu özellikleri benimsediği, istediği ve ihtiyaç duyduğu müddetçe sever. Sevilense bu özellikleri taşıdığı sürece sevilir. Örneğin sevilen güzel olduğu için sevildiğini düşündüğünden hep güzelliğini korumaya çalışır. Olgunlaşmış sevgide sevilen bir şey olduğu için ya da beklentilerini karşıladığı için değil, olan ve olmayan tüm özellikleriyle sevilir. Notre Dame'ın kamburundaki güzel Esmeralda, Quasimodo'yu çirkin ve kambur olmasına karşın sevmiştir. Asil, yakışıklı ve zengin genç de Esmeralda'yı çingene olmasına rağmen sevmiştir. Japon yazar Masamu Toyotomi bu türden sevginin eksikliğini dünyadaki en büyük ve en önemli kıtlık olarak tanımlar ve yüreklerin en çok susadığı sevgi budur, der. Aşkın sevgiye dönüşmesi her şeyden önce zaman gerektirir. Çünkü sevgi yalnızca fiziksel ya da kimyasal, anlık bir çekim değildir. Sevgi, aşk gibi bulunan bir şey de değildir. Önce doğrulan, ardından da büyütülüp geliştirilen, özenli bir biçimde bakım verilen bir şeydir sevgi. Yalnızca bir duygu asla değildir sevgi. Çünkü her duygunun bir ömrü vardır ve ömrü tamamlanınca duygular da tükenir. Aşk gibi, korku gibi, sevinç gibi, öfke gibi. İnsanlar karşılıklı çekim sonucu oluşan bir bağ gerekçesiyle evlenebiliyor. Aradan yıllar geçiyor, çekim ve çekicilik kaçınılmaz olarak azalıyor. Bu çifti bir arada tutabilen tek güç, yaşamlarının geri kalan kısmını bir arada geçirebilme kararı oluyor. Yalnızca bir duygu asla değildir sevgi. Peki nedir öyleyse sevgi?
O, Henry'nin Maggie'nin hediyesini yazdığı şu küçük öyküde en güzel şekilde ifade edilir. Bir zamanlar birbirini çok seven, evli ve oldukça yoksul genç bir çift vardı. Noel zamanının yaklaştığı bir dönemdi. Her iki eş de parasız oldukları için birbirlerine hediye alamayacak olmanın yoğun üzüntüsünü yaşıyorlardı. Genç kadının para edebilecek tek varlığı çocukluğundan beri uzattığı ve herkesin hayran olduğu uzun saçlarıydı. Genç adamın para edebilecek tek varlığı ise nesilden nesile aktarılmayı takiben en son babasından kendisine kalan ve hep cebinde sakladığı altın saatiydi. Noel sabaha geldiğinde her ikisi de birbirlerine birer hediye paketi verdiler. Erkeğin karısına hediyesi, güzel saçlarını topuz yapıp yukarıda toplayabilmesi için aldığı pırlantalı saç tokasıydı. Kadının kocasına aldığı hediye ise her zaman kaybetmekten korktuğu altın saatini güven içinde taşımasını sağlayacak altın bir zincirdi. Ancak koca pırlanta tokayı alabilmek için altın saatini, karısı ise zincirini alabilmek için güzel saçlarını satmıştı. Her ikisi de mutluluktan ağlıyorlardı. Her ikisi de birbirleri için dış dünyadan aldıkları hediyeleri kullanamayacaklardı. Ancak iç dünyalarından gelen bu gerçek hediyeler onlara derin sevgilerini her zaman hatırlatacaktı. Ona onun ihtiyacı olanı kendi ihtiyacından vazgeçmek pahasına vermektir sevgi. Sevgi ne istediğinle ilgili değildir. Sevilene sevgini koşulsuz verebilmenle ilgilidir. Koşulsuz bir sevgi, sağlıklı birine verildiğinde sevilmeyi de beraberinde getirir. Sevginin ancak çift olabileceğine inanılan bir dünyada sevmek, yalnızca sevilene ulaşıldığı zaman anlam bulur. Böylesi bir algılama içinde amaca ulaşmak için yapılan her şey taktik içerir ve zamanla taktikler sevginin yerini alır. Artık sevgi yok, yalnızca amaca yönelik girişimler vardır. Anlam merdiveni kaybolduğunda sevgi saflığını da kaybetmiştir. Halil Cibran şöyle der. Bırakın da bunca beraberliğin arasında biraz boşluklar olsun. Tanrısal alemin rüzgarları esip dolanabilsin aranızda. Birbirinizi sevin ama sevginin üzerine bağlayıcı anlaşmalar koymayın. Bırakın yüreklerinizin sahilleri arasında gelgit çalkalanan bir deniz olsun sevgi. Şarkı söyleyin, dans edin, eğlenin birlikte ama ikinizin de tek başına olduğunu unutmayın. Çünkü kulağa gelen müzik aynı olsa da onu oluşturan notalar ayrıdır. Hep yan yana olun ama birbirinize fazla sokulmayın. Çünkü tapınağı taşıyan sütunlar da ayrıdır ve bir selvi ile bir meşe birbirinin gölgesinde yetişmez.
Beni sev, sev de anlama, dokun, hisset, ne olur sorgulama. Sakın yok sakın beni yargılama, yapma, değiştirmeye çalışma. Ah, vazgeçme, arzula, sev, okşa beni, üzme, ne olur üzme. Ele geçirmeye çalışma hiç böyle beni. Sen bana ben sana benzersek ne olur? Nasıl dayanır ki aşk bu kadar aynılığa? Beni neden sevdiğini hatırla ne olur. O ilk günler nasıl da aşkla sevişirdik. Aşk incelik ister canım, hoyrat olma. Beni böyle sev, değiştirme, boş ver anlama. Bir güç savaşı değil bu, kendi haline bırak. Galibi yoktur ki hiç, aşk bu, unutma. Aşk bu, aşk olacak. Sen izin verirsen yaşanacak. Oh.
Aşk incelik ister canım, hoyrat olma, beni böyle sev değiştirme, boş ver anlama. Bir güç savaşı değil bu, kendi haline bırak. Galibi yoktur ki hiç, aşk bu, unutma. Aşk incelik ister canım, hoyrat olma, beni böyle sev değiştirme, boş ver anlama. Bir güç savaşı değil bu, kendi haline bırak. Galibi yoktur ki hiç, aşk bu, unutma. Aşk bu, aşk olacak. Sen izin verirsen yaşanacak.
Ben söyledim, sen dinledin. Teşekkür ederim.